Sefalar getirdiniz. Logo, tasarım ve modelini acizane benim tasarlayıp çizmiş olduğum İstanbul Kastamonular Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin açık oturum, panel, soru cevap ve bilgilendirme formatında hazırlamış olduğu bu organizasyonumuza şeref verdiniz, destek verdiniz, omuz verdiniz. Derneğimiz adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, İyi ki varsınız diyorum. Aziz ve pek kıymetli hemşehrilerim, toplantımıza mekan olarak tercih ettiğimiz Üsküdar dediğimizde hiç kuşkusuz Kız Kulesi ve Kuşkonmaz Camisi, camimiz aklımıza gelmektedir. Ve elbette Üsküdar'a kadar Kastamonu tarihi gerçeğinden hareketle de ülke ve millet bütünlüğü, istiklal ve istikbal mücadelemizin sarsılmaz kalesi Kastamonumuz gözümüzde canlanmakta. Her daim olduğu gibi bir kez daha gönüllerimize ve yüreklerimize yerleşmektedir. Evet, <coughs> kadim şehrimiz Kastamonumuz isminin başında veya sonunda her ne kadar kahraman, gazi, şanlı gibi etiket ve ünvan taşımıyor olsa dahi biz Kastamonulular